Diktiğimiz düşük kollu bluz veya tişörtlerde kol ucunun sivri bir görüntü olmaması için kalıp üzerinde yapmamız gereken düzeltmeyi anlatmak istiyorum. Omuz çizgisi ile kol ucu çizgisinin kesiştiği bu noktadan kol ucu çizgisine doğru bir ya da iki santim işaretliyoruz. Sonra burasını kalça rigasının düze yakın kısmı ile tekrar kavisli bir şekilde, hafif kavisli bir şekilde çiziyoruz. Sonra kol ucu çizgimiz ile yan dikişimizin kesiştiği bu nokta ile bulduğumuz bu nokta arasını ölçüyoruz. İkiye bölüp bir santim bedene doğru işaretliyoruz. Rigamızın uygun olan kavisli kısmı ile tekrar yeni bir düzeltme çizgimizi çiziyoruz ve düzeltmemizi tamamlamış oluyoruz. Ve dediğimiz gibi düşük kollu tişört ve bluzlarda şuradaki sivriliği engellemiş ya da kötü görüntüyü engellemiş oluyoruz.